Evet, değerli Osmaniyeliler, malumunuz üzere bugün Türkiye genelinde seçimlerimizi yaptık.
Gelmedi. Bizim söyleyeceğimiz şu anda bizim elimizde olan ıslak imzalar üzerinden olursa bir şey ifade ediyor.
Demokratik bir şekilde herkesin en doğal hakkını kullanarak kendi tercihini yaptı.
Yoksa Anadolu Ajansı'nın ya da ifade ettiği konusunda hangi verilere esas yapıldığını yok.
Burada tabii ki mutlaka bir kazanan, bir kaybeden olacak.
Çünkü biliyorsunuz Sayın Soylu sürekli olarak polis mahiyetinde, askeri mahiyetinde, jandarma mahiyetinde üzerine vazife olmayan bir şekilde sonuçları alıp bir şekilde bildirmek istiyor.
Fakat akşam üzeri partimizin seçim irtibat bürosunda, Ali Beyli Camii yanında bulunan seçim irtibat büromuza saldırılar gerçekleşmiştir. Silahla havaya ateş açmalar, saldırılar, parti büromuza saldırılar, bu gibi saldırıları ve bu gibi buna benzer olayları şiddetle kınıyorum.
Buna da ben zaten izin bilmiyoruz. Biz güvenmemekle haklıyız. Burada ıslak imzası var ve oranı şu an %69.67.
Partimize yapılan bu saldırı, bu haince yapılan bu saldırı ne bizim insanlığımıza yakışır, ne siyasi ahlakımıza yakışır, ne de bizim Osmaniyeliliğimize yakışır.
Bu 500 tane oy yapıyor. Bunun 12 bölümündeki rakam 19.997 Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu Sayın Cumhurbaşkanı'nın oyu da 19.286 güvenilirli ıslak imza yapıyor.
Eğer burada bir seçim varsa bu seçimi demokratik bir şekilde gittik, oyumuzu kullandık.
Buna göre, orantıya göre Kemal Kılıçdaroğlu %8.7, Recep Tayyip Erdoğan oyu da 45.8'dir.
Bunun bir kazananı bir kaybedeni de olacak. Ama buradaki bu taşkınlığa esefle kınıyorum.
Sayılan sandık 108.260 sandığında gerisi gelmemişti.
Burada emniyet güçlerimiz hemen tedbirlerini alarak güvenlik önlemlerini sağladılar.
Bunları tamamladıktan sonra siyaset ortaya çıkacak.
Ama ne yazık ki aynı şekilde devam ediyor.
Sayın Başkanımın söylediği gibi bir TMM'ye Sayın Cumhurbaşkanı, 13.
Aynı şekilde devam ediyor. Buradan sağduyuya davet ediyorum.
Cumhurbaşkanı, Sayın Genel Başkanımızın olmasını karşıyız.
Tüm Osmaniye'yi sağduyuya davet ediyorum.
İstanbul seçiminden daha sonra 24 yaşında.
Elbet bu seçimler de bitecek. Elbet bir kazananı olacak bu seçimlerin tabii ki.
Şu anda memurlarda baskı olmuyor.
Ve buradan tüm Osmaniye'yi sağduyuya davet ediyorum.
Şu anda sözlerimizi çekiyoruz, biz seçimi kazandık diye gösteriler yapılıyor.